Umut. Oğlum.
Git başımdan. İstemiyorum seni.
Ama ben çok üzülüyorum böyle biliyor musun? Bana şu an çok kızıyorsun ama ben bütün bunları senin iyiliğin için yapıyorum. Bunları büyüyünce anlayacaksın. Bak birlikte İsviçre'ye gideceğiz. Orada çok güzel bir evimiz olacak. Sen okula gideceksin, yeni arkadaşların olacak. He anneciğim, ameleğim.
Hiçbir yere gitmeyeceğim ben. Babamı istiyorum.
Kırmızıda geçti. Farkındayım Dadaylı, farkındayım.
Bunlar onlar. Çıktı al hemen. İvan, hemen buraya gelsen iyi olur.
Ne var?
Şu plakaya rastlarsan haber ver demiştin. Kemerburgaz mevkiinde kırmızı ışık ihlali yaptılar.
Takibe devam edin. Dakika dakika rapor istiyorum.
Alo Rusyalı. Ertan ben. Bana bir iyilik yapmanı istiyorum. Eski karımı bulmanı istiyorum senden. Tamam mı? İstanbul'daki otellerden bir tanesinde kalıyor.
Serhat. Ertan biraz önce Rusyalı'yı arayıp Merve'yi bulmak için yardım istedi.
Rusyalı'nın eli uzunsa Merve'yi beş dakikada bulur. Onlardan önce varmamız lazım otele.
Ya bizim bir yarım saatlik yolumuz var daha, ne yapacağız?
Doktor bizi gelişmelerden haberdar et.
Tamamdır.
Serhat, bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Darılmaca gücenmece yok kardeşim, tamam mı?
Söyle Dadaylı, söyle.
Ya ulan biz niye karışıyoruz bu mevzuya ya?
Ya Dadaylı, Ertan kayınpederinin gözünü kırpmadan vurdu. Yani gözü dönmüşken Merve'ye ne yapar onu sen düşün.
Ya bak, ya ulan öyle veya böyle yemin ediyorum bir Topçuoğlu'na yardım etmek benim çok kanıma dokunuyor ya.
Ama bu kız Topçuoğlu beni yakaladığında elime çakı tutuşturup kurtulmamı sağladı Dadaylı. Sonuçta bir can borcum var.
Alo. Buldun mu? Söyle, not alıyorum hemen. Karadeniz Otel. Harikasın. Bu iyiliğini unutmayacağım Rusyalı.
Serhat, Ertan Merve'nin yerini öğrendi. Bir de acele etmeniz lazım. Çünkü Ertan'ın villası Merve'ye daha yakın.
Tamamdır doktor. Otelin numarasını ver bize çabuk.
Tamam yazıyorum.
Açmıyorlar ki. Ya of, kimse cevap vermiyor.
Pardon. Anahtarı bırakıyorum. Çarşafları değiştirin lütfen.
Tabii efendim.
Teşekkürler.
İyi günler. Alo, Karadeniz Otel. Alo. Alo.
Evet. Tamam. Şile yoluna gir.
Herifleri bu sefer de elinden kaçırırsan patrona hesap veremezsin İvan.
Bu sefer ıskalamayacağım, merak etme.